Herkese merhaba arkadaşlar, biz Minecraft The Lab oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Bir an Hunger Games diyecektim. Neyse, bu arada daha yeni kalktım. Böyle sesim falan garip gelebilir. Bu boyama gibi bir şey de hatırlıyorum. Kırmızı şeyleri. Good. Ah mı? Wood. Kendimden geçin. Neyse. Aynen tahmin ettiğim gibi boyama değilmiş de böyle bir tane boyama vardı. Kaç kişiyiz? Az, az kişiyiz he. 1, 2. Hop. Aa, az kişi değilmişiz. Karşıda kimse yok zannediyordum ben. Adam kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü. Hop, çok da yerimizde durmamak lazım. Aa, tamam. Bunu da hallettik. Şurada durayım ben. Şöyle. Şunun arkasından. Tamam. Şu an 5 kişi var. Of. Tamam, ilk üçe girdik. O iyi benim için. Abi buraya düştük. Çok kötü. Aa, tamam, bu da gitti. Hadi. Sen de git. Sen laggersın. Benim biraz şansım var o yüzden. Yok yok, şansım yok benim. Şimdi. Aa, birinci benim. Tamam. İlk oyunu biz kazandık. İyi. Bu ne? Yemin ederim hiç bilmiyorum. Hiç de oynamadım. The Lab oynadım da. Bu oyunu hiç oynamadım The Lab'da. Bunları mı kırıyoruz?
Ha bunları anlamadım. En fazla blok kıran mı ne? Bir şey anlamadım ben. Kazmaya devam ediyorum da. Bir şey anlamadım. Yemin ederim bir şey anlamadım ben. Garip bir oyundu. Of dur. Fov'u şöyle düşürelim. Tamam. Böyle iyi oynanıyor. 81 iyiydi ya, iyidir. Burada taktik bu arkadaşlar. Kırmızılara basmayacağız. Hadi bakalım. 8 kişiyiz. Güzel gidiyoruz. Bunda da birinci olursak morlara basabiliriz ama basmayacağım ben. Şöyle yanlardan. Hop. Tamam. İlk 5'teyiz. Abi elendik. Biraz daha dayansaydık var ya. İlk 3'e girecektik ya. Neyse giremedik. Neymiş onun adı? İnşallah ikinciden veyahut da birinciden falan üçüncü falan olmaz da. Bu yapmadı mı yani? Değdi diye gördüm ama. Abi 5 4 4 çok kötü.
Aa, bitti. Bunlar son oyundu daha demin. İlk part bitti arkadaşlar. İkinci partta görüşmek üzere. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz galiba geç girdim. Yok tamam. Ne yapıyorsun kanka? <clears throat> Güzel bak, çok iyiyim. PvP'de iyiyim. Bakımda biraz kötü gibiyim. Ama Balon Bob'da iyiyim ya. Bob. Bob. <clears throat> Dans etmeyeceğim bu sefer. Aynen. Bunda çok iyiyim ben. Ben şöyle. Hadi bakalım. FPS düşmez inşallah. Çünkü arada sırada ok atınca düşüyor. Bunda da biraz hızlılık da önemli. Birinciyim şu an. Şurada bir TNT var. Vurduk. Çok hızlı başladık. Güzel başladık ve de. Arada sırada başka yerlere de bakıyorum. TNT'ler var çünkü hala. Ama şu an bitti galiba. Şu an 44 saniye veya 40 saniye işte. Aynen 30 saniye falan korumamız lazım birinciliğimizi. Aa, TNT'ler bitmemiş. Yani bilmiyorum. Şu an birinciliği kesinledik galiba. O şurada TNT var. Evet, güzel. Böyle yanlarda çok olur da. Ama bitti ya galiba şu an. Hadi abi. Birinciliği kesinledik şu an galiba. Aynen, şu an bir şey yapmasam da birinciyim. Good game. Neyse, ikinci oyuna bakalım. PvP. Şunu alalım da biz bir. Lan sen kimi artist yapıyorsun ha?
Nasıl öldüm ben? Bir kill aldım. Of. İki adamı da rekt attık. Oo, 3 kill. Gel bakayım. Bir kill daha aldık. Hop. Abi nasıl ölürüz? Abi bu hack gibime geliyor. Abi. Ölmüyor. Abi. Hop. Üçüncüyüz yine ya. İyi. O da iyidir. Hiç yoktan iyidir valla. Şunun canı bitmiyor. Seni kesersen var ya ben tarihe geçeceğim. Abi bu makro basıyor. Kestik ama. Bence makro basıyor. Oha. Abi birinci mi? Uf. Ne ara biz birinci olduk? <clears throat> Şimdi biz birinciliği kesin garantilemedik şu an. Garantiledik gibi gibi yarı yarı yani. Ama ikinci yani. 3'e gireriz biz. İkinci veyahut da birinci olacağız biz. Birinci olacağım gibi geliyor da. Bunda bir ikinci veyahut da üçüncü olursam benim için çok iyi olacak. Ama okta çok kötüyümdür. Yok abi ben olamam ya. Burada olamam ben. Abi adam birinci şeydeki. Üçüncülüğe girdik.
Abi çık. Şu arkadakileri kimse vuramıyor da. Abi. Üçüncülüğü son anda kaybettik. Ama ya ikinciyiz ya. Neyse. O da iyidir de o üçüncülüğü kaybetmeseydik son anda. Burada da bitireyim. Yani uzun oldu video. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.